Ceza adalet sisteminde kişilerin lekelenmeme hakkına saygı ile eksiksiz soruşturma ve tek celsede duruşma prensipleri uyarınca soruşturmayı yürüten savcıların makul sürede bütün delilleri toplamaları, sadece mahkumiyetle sonuçlanacağını değerlendirdikleri hususları dava konusu yapmaları, beraatle sonuçlanacağını değerlendirdikleri eylemleri ise takipsizlik kararı vermeleri gerekirdi. Yani bir nevi filtre görevi yapmaları gerekiyor. İşte hocam da ifade etti, 160. maddede ilk defa savcıya sanığın lehine olan delilleri de toplama yükümlülüğü getirilmiş ve şüphelinin haklarını koruma yükümlülüğü de getirilmiş. Yani savcının artık yaklaşımı değişik olmalı. Savcının asıl görevi dört başı mamur soruşturma yapmaktır. Bütün delilleri toplayacak, mahkeme o delilleri bir iki celsede bir geçit resmi yapacak, kararını açıklayacak.